Nasılsın hayatım?
Koş.
Gel demlik koyayım.
Baba tamam, bu bitti, bu bitti, bu bitti, tak tak.
Dur kardeşim.
Çekme ananı bacını. Çekmesen adamı ötekini öldüreceğim ha. Tamam, öldü o minyonlara.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി.
Selam arkadaşlar. Bugün bugün dünkü videonun kazanan olan Jinx'i oynuyoruz abi. Onun dışında şöyle koridora gidene kadar bir şey göstereceğim. Şu üstünde gördüğümüz olduğunuz tişört.
Otantik desenler yoğunlukta olup
Geçmişin yüzyıllarının geleceğin Geçmişin yüzyılların esintisini barındıran, geleceğe uyarlanan, maske takan bir Yunan tanrısının tişörtü.
çok kıymetli bir parçadır. Eli belindedir motifin adı.
Evet arkadaşlar, arkadaşımla beraber ortak bir butiğimiz var artık. Ee, bu üstümdeki tişörtü de ki gelecek olan tişörtleri de üstündekilerin hepsini oradan satın alabilirsiniz. Garantisi direkt benim.
Kargo şeffaf mı? Şeffaf.
Kar Kargoyu boş ver şimdi, dur.
Bana diyor ki gelsene gelsene. Can yapma, ben istediğim zaman.
Durum şartlar böyle böyle direkt Trendyol'dan satışımız vardır.
Birader Kasparov musun? Hadi oyna da satranca döndü oyun, hadi daha.
Yapacağım yapacağınızı şey.
Oy. Ee, yoruma ve açıklamaya koyduğum linkten satın alabilirsiniz. Bu elimde görmüş olduğunuz tişört her şey dahil.
Çocuğun ameliyatı dahil beş bin dolar.
Evet. Tamam, böyle de bir tanıtım yaptıktan sonra önümüze bakabiliriz abi. Ayların bir hayırlı olsun, teşekkür. Aha bir dakika, chat yapıyor. Oğlum ben niye konuşurken sürekli bir şeyler çekiyorsun lan sen?
Beni çekerseniz anamı.
Oğlum hayırdır lan, siz bir coştunuz.
Bak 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 şunun duruşa bak bak.
Gel lan buraya.
Bak bekliyorum şu an. Nasıl bekliyorum?
Çıkarttı cepten yavşak, nereden çıkarttıysa.
Şimdi bakın.
Elinde kalır. Böyle bir sopan varsa.
Helal lan sana. Ucundan yetmedi abi benimki.
At bunu kardeşim. Formeni aldın. Yuttun. Sonra aha olay bu.
Hayda, onu da çekseydin yok artık kuarajıma derdim yani.
Ne oldu am koyayım, ne geçti aranızda?
Ben bunu uzaktan keseceğim şimdi bu ibneyi. Bakın biçeceğim, uzaktan biçeceğim.
Oğlum sakin ol lan.
Gelme. Gelme.
Bir gelme ya. Allah aşkına bırak ya.
Hayır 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 hayır.
Ya dursana.
Hadi aslanım. Öyle yok.
İşine debavet.
Ulan çok yakındı, kesebilirdim ya belki. Onun dışında üç yüz bin abone oluruz. üç yüz binde maskeyi çıkartıyorum abi. Şu zımbırtık çıkıyor. Aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayalım.
Yarasa.
on beş bin like diyelim. Burayı da kısa tutalım. Hemen hızlıca action'a devam edelim.
Tavşan.
Yanındaki Blitz'i çok sevdim ben.
Ha keke ben iyiyim ha. Benim ekolu sesim var ha.
Espri yaptım.
Ne kadar komik ya.
Kel kafana sıçayım ben kel.
Tek girdim, yanımda Şaru yok, kimse yok. Bakalım ne olacak bu oyunun seyri. Şaru'dan güzel oynuyor, Allah var şu an.
Benim bilgisayarım iyidir. Amına koyayım.
Arkasına şimdi attım bunu. Koş oğlum.
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim.
Süpersin. Adam geldi. Adam geldi.
<laughs> Şaka şaka.
Ulan o adam mı?
Bir şey yap buna, bir şey yap. Kaç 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 kaç. Şimdi vur. Uzaktan vur. Bir şey yap.
İyi akşamlar.
Kardeşim sana hiçbir şey yapamıyoruz, kusura bakma. Hakkını helal et. Tamam. Anca güzel atlattık burayı ya.
Güzelinden bir kurşun dökelim.
Oha, arka ışından geliyor. Bir saniye bir saniye bir saniye. Katarina geldi. Katarina geldi. Katarina geldi.
Oğlum sakin ol lan.
Herkes burada baba.
Bakın ortalık kan gölüne dönüşmüş. Ayıp tam s**ecek.
Sabitledim bunu. Buna vur. Katarina. Nereye gidiyorsun? Katarina. Katarina vur. Vur Katarina. Katarina vur. Aferin Katarina.
Anayı onu gördün ha?
Oha. Harbi yok ettik lan burayı.
Oha. Oha.
Bak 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 bak. Adamım adamım lanet olsun be.
Boşuna çekme ammoğlu.
Niye ammoğlu?
İşçi adamı kim beğenir ki?
Koş. Koş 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 koş.
Ali abi. Vay ananı avradını. Ali abi.
Yakalamışlar çocuğu. Yapıştır babam. Tertemiz gidiyoruz ha şu an. Derken toptan o top bitliyor, bizim top bitliyor. Kata doğru diyor baba, biraz sakin olsana, oyun bizde zaten, niye fitliyorsun sen ya? Gel kanka buraya.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun? Can mi?
Sana taktik. Ötekini ötekini çekeceksin, tamam mı?
Bütün plan amına koydu.
Onu değil oğlum, beklesene gerizekalı.
Vay o kel kafana sıçayım ben kel. Bu ne biçim kafadır ya? Kafaya bir bak kafaya.
Sen zaten benim çok kardeşimsin. Ya ben seni bilirdim.
Hop bunu da kestim. Bunu da kestim. Bunu da kestim. Bunu da kestim.
Şşş. Gel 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 şuraya saklan abicim.
Kafanı kullan biraz oğlum ya. Kafanı kullan ya.
Sır. Tamam beyler döndük. Ne yapıyorum? Bir ayakkabı alıyorum. Bir de bunu alıyorum. Ben çıkıyorum tekrar koridora. Abicim niye bir insan dümdüz kaşar ve sonra durur ya? Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Koyacağım ya. Bir de doğru gitsin bu hayatta ya.
Kanka gelsene şuraya. Bak bak bak. Aa totem de varmış burada. Totemin üstünden geçti.
Ee, beni görmedi inşallah.
Gör bunu.
Kurba vah dedi.
Çektin onu.
Çekilin beşiri gelir kulağıma hay həşiri gelir.
Oğlum sakin ol lan. Aha döndük dön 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 dön. On dakika onda on tane kill aldık be. on bir oldu.
Ben seni koyacağım şimdi. Hadi bir, iki, üç. Vara lan vara vara vara. Amına iki iki. Bir buçuk bir buçuk bir buçuk iki iki de böyle.
Oğlum ibne de kill yok. bire on oynuyor hala beni kesecek birebir de neredeyse utanmadan ya. Böyle charm var beyler. Kaç. Tamam bende sıkıntı yok. Ay bak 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 bak. Bak bak bak.
ചെമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളെ.
Nasılsın hayatım?
Koş.
Gel demlik koyayım.
Baba tamam bu bitti bu bitti. Bu bitti tak tak.
Dur kardeşim.
Çekme sen adamı, ötekini öldüreceğim ha. Tamam öldü o minyonlara.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചെമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി.
Yapıştır. Geldim babacım. Aynı taktik. Bire basıyorsun. Oğlum oha çok iyi lan.
Baba nereye gidiyorsun? Çok saçma lan. Bu iteme basıyorsun, adamın arkasına E atıyorsun. Adam kalıyor. Beyler Trundle'ı kesebilir miyiz? Gel aslanım buraya. Gel kuşum buraya. Üstüme doğru atla bakayım benim. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle babam. Gel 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 gel. Topla gel. Topla gel. Penta. Where is my penta? Pentamı çaldı. Gene kata pentamı çaldı. Aha. Arkadan zart diye giriyorum beyler bunlara. İzleyin şimdi. Bu bir. Bu iki. İki. Üç geldi. Üç geldi. İstediğin kadar tara beni bebeğim. Dört gelsin. İzmir gelsin. Çabuk gelsin dört. Dört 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 arkada dört. Hadi dört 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 dört. Dört. Senin kendine tüküreyim. Dört yazsana oraya. Doran hariç full item olduk. Güzel gidiyor şu an. Oo. İki geldi. Üç dört beş. Oğlum nerede bunlar? Beni gel beni. Heh. Gel bana gel. Üç geldi. Dört nerede? Dört gelsin. Şu an gelsin. Oğlum beni mi duyuyorsunuz lan? Dört geldi. Beş gelsin. Beş ver. Ver beş.
Hakan yavaş.
Dünyam dönüyor tersine, tersine, tersine. Yetiş hale, gel. Dünyam dönüyor tersine.
İbnenin evladı bir varile yüzde yetmiş beş can mı götürülür ya? F F verdiler. Evet arkadaşlar, tişört için yorumlara bakabilirsiniz. Ve çıkarken abone olup like atarsanız sevinirim. Yarın görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?